Merhabalar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda sözünü verdiğimiz üzere hayal gücünü geliştirmenin yollarından bahsedeceğiz bu videoda. Hayal gücünün gerekliliğinden çok kısa dem vurduktan sonra hayal gücü geliştirme yollarıyla videoya devam edeceğiz. Buyurun, videomuz başlasın. Bir şeyleri daha iyi anlayabilmek için, daha iyi kavrayabilmek için ufkumuzun daha gelişmiş olması, kelime hazinemizin, düşünce dünyamızın, duygu dünyamızın çok daha gelişmiş, geliştirilebilmiş olması için hepimiz okumanın e, gerekliliğini biliyoruz. Bunun artık yemek içmek gibi bir ihtiyaç olduğunun farkındayız. Okumak sadece tek yönlü bir okumak da değildir. Bunu da biliyoruz. Eşyayı okumak, tabiatı okumak, insanı okumak, kendimizi okumak, e, baktığımız her yerde bu okuma izlerini bulabilmek ve görebilmek mümkün. Ama okumanın bazen yeterli olmadığı yerler var. Mesela geçmiş tarihte e, bir dönemi okuduğumuz zaman, yakın tarihle ilgili bir araştırma yapmış olduğumuz zaman, farklı ülkelerin farklı kültürlerini, onların geçmiş tarihlerini öğrenmeye çalıştığımız zaman bunun bir yerde iyi okumanın veya çok fazla okumanın yetersiz olduğunu görebiliriz hayatımızda. Bunun eksiklerini yaşarız ama bunun neden kaynaklandığını bilemeyebiliriz. İşte o dönemleri, o okuduklarımızı e, sentezleyebilmek, hayatımızda e, uzun süre kalıcı olarak yer edebilmesini sağlamak, e, kısa hafızadan e, kalıcı hafızaya geçişini sağlamak güçlü bir hayal gücüyle oluyor. Sadece okuduğumuz zaman o yerlerin, o insanların e, neler yaptığını, neler olduğunu tarihte iyi anlayabilmek için çok da güçlü bir hayal gücüne sahip olmamız gerekiyor. Ki bunları sadece okuyup geçmeyelim, o dönemde yaşanan tecrübeleri, deneyimleri de anlayabilip kavrayabilelim. Bugün üzerinden belki yıllar, belki yüzyıllar geçmiş olmasına rağmen üstün yapıt veren ressamların, heykeltıraşların, yazarların, şairlerin, tarihe adını altın harflerle yazdırmış komutanların, önderlerin, liderlerin hiç şüpheye yer yok ki yeteneklerinin, e, zekalarının güçlü bir hafızaya sahip oluyor olmalarının yanı sıra güçlü bir hayal gücüne sahip olmaları. Buradaki detay ve onları belki de başarıya e, götüren, başarıya ulaşmalarını sağlayan en büyük etmen budur. Güçlü bir hayal gücüne sahip oluyor olmaları. Bu kadar önemli bir değeri, önemli ve kıymetli bir hazineyi aslında e, kendi zihin dünyamıza, duygu dünyamıza bulunduruyoruz ve maalesef ki farkında değiliz. Çünkü bunu nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Tıpkı geliştirilmemiş kaslarımızın güçlendikten sonra bize nasıl etki sağladığını, vücudumuzu güçlendirdiğini, bizi nasıl daha az yorulur hale getirdiğini e, öğrendikten sonra bunları adım adım ilerliyorsak, uyguluyorsak, hayal gücünü geliştirmenin de bizim doğuştan e, bize verilen bir yetenek ya da bir beceri olduğunu düşünmeden bunun geliştirilebilir bir e, güç, bir değer olduğunu bilerek bununla ilgili yola çıkmak, hazırlıklar yapmak gerekiyor. Şimdi hayal gücünü nasıl geliştirebiliriz? İşte bunlara e, yavaş yavaş değinmeye başlayalım. Evet, çocukken çok güzel hayal kuruyorduk ama artık bunları kaybettik. Bizden geçti, iş işten geçti. Bundan sonra çok olacak gibi görünmüyor gibi bahanelerin e, ardına sığınmadan yapılacak şeyler olduğunu bilmek ve bunun için harekete geçmek gerekiyor. Çocukken kaybettiğimiz değerleri yine çocuklarda bulabiliriz. Rabbimizin bize böyle bir ikramı, böyle bir güzelliği var. Aradığımızı ya da kaybettikten sonra nerede arayıp da bulacağımızı bilmediğimiz her şeyi bize tekrar yaşatan ve bunun yollarını gösteren bir Rabbimiz var. Anne babaysanız kendi çocuğunuzla ilgili. Değilseniz, yani burada anne baba olmak ya da olamamanın kişinin sanki bir eksikliği, bir ayıbı, bir kusuru gibi görülüyor ama bunun için anne baba olmaya gerek yok. Hepimizin yeğenleri var. Hepimizin akrabalarının, yakın arkadaşlarımızın çocukları var. Kardeş gibi gördüğümüz insanların çocukları var. Bunlarla iletişim kurarak, olmadığı apartmandaki komşuların çocuklarıyla, mahalledeki çocuklarla hem bunları bir araya getirip doğru bir şeye kanalize ederek onların o enerjilerini de doğru bir yere yönlendirip onların sağalmasını, sağaltılmasını sağlayarak e, yapabiliriz. Yeter ki isteyelim. Bahane ve mazeret arasındaki farkı hepimiz biliyoruz. İstediğimiz zaman e, bir şeylerle ilgili çözüm bulabiliriz ama mazeret ve bahanenin farklı olduğunu ve aynı şey olmadığını bildiğimiz zaman da bir şeylerin yine ucunun bize gelip bizim adım atmamıza, bizim çabamıza ve gayretimize e, ve bir şeylerin değişmesinin yine bize bağlı olduğunu anlamakta da çok zorlanmayacağız. Çocuklarla iletişimde onlara hikayeler anlatma, masallar anlatma hususunda hem onların bu yeteneğini e, belki bize yanlış yapılarak bize unutturulduğunu düşündüğümüz, yanlış anne baba tutumlarıyla, çevre tutumlarıyla e, kaybettirildiğini düşündüğümüz değerleri yine onlarla kazanmak mümkün. Hem bizden sonraki nesillerin bunu kaybetmemesini sağlayıp bununla ilgili o artık alışılagelmiş olan o zincirin halkalarını koparmaya başlamış olacağız. Hem de biz bunu yeniden deneyimleyeceğiz. Evet, belki e, adım atmayı yeni öğrenen bir bebek gibi küçük küçük adımlar atarak bunu yapacağız. Yeni öğrenen bir bebek gibi. E, yeni yazı yazmayı öğrenen, okuma yazmayı öğrenen bir ilkokul birinci sınıf öğrencisi gibi veya anaokulu öğrencisi gibi hissedeceğiz. Ama bunun heyecanını bile yaşıyor olmanın bizi nasıl iyi hissettirdiğini ve bize iyi geldiğini yaşayarak görmüş olacağız.
Bu anlamdaki hayal gücünü geliştirme çabaları çocuklarla yapmaya başlamış olduğumuz ilk adımda aslında empatiyi de geliştirmiş oluyoruz farkında olmadan. Hem çocuklarda hem kendimizde. Bazen yaptığımızı zannedip de aslında uygulamadığımızı düşündüğümüz, gördüğümüz her şeyi de böylelikle fark etmiş olacağız ve bir önceki videolarda da bahsetmiş olduğumuz o bilinçli farkındalığı da kazanmış olacağız yeniden ve yine. Evet kıymetli dostlar, hayal gücümüzü geliştirmenin yollarını beş duyu organımızı kullanarak, bunları geliştirerek ve bunları geliştirmek suretiyle dönüştürerek kullanacağız. Beş duyu organımız biliyorsunuz ki görmek, duymak, dokunmak, tat almak ve koklamak. Şimdi bu videoyu gözleriniz kapalı bir şekilde dinlemeye devam edin. Arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın. O nefesin tüm ciğerlerinizi doldurduğunu hissedin. Tüm damarlarınızda, tüm hücrelerinizde dolaştığını, tüm vücudunuzu yavaş yavaş dolaştığını hissedin ve nefesinizi çok yavaş bir şekilde bırakın. Bunu birkaç kez tekrarlayın. İsminizi çağıran bir kadın sesi duymaya çalışın. Size isminizle hitap eden bir erkek sesi duymaya çalışın. Biraz ileride bir trenin uzaklaşma sesini duymaya çalışın. Trenin uzaklaşırken yavaş yavaş sesinin azaldığını duymaya çalışın. Oradan bir deniz kıyısına gelin hemen ve bir yolcu vapurunun düdük sesini duyun. Vapurun su üzerinde süzülür gibi ilerlerken çıkarmış olduğu dalga seslerini, vapurun motor sesini ve düdük sesini duymaya çalışın. Uzaklaşırken yavaş yavaş o sesler kulağınızdan da uzaklaşmaya başlasın. Oradan bir okul bahçesine gelin ve oynayan çocukların gürültüsünü, cıvıltısını duymaya çalışın. Çocuklar neşe içerisinde bir o yana bir bu yana koştururken hemen bahçe içerisindeki bir ağacın üzerindeki kümelenmiş kuş seslerini duymaya çalışın. Çocuk ve kuş sesleri birbirine karışsın.
Hemen ağacın biraz ilerisinde bir kedi yavaş yavaş yürüyor. Kedinin yürüyüşünü görmeye çalışın. Başınızı sağ tarafınıza çevirip bakmış olduğunuz zaman üzerinde manto olan bir kadının koşar adımlarla ilerlediğini görün. Biraz ileride bir su birikintisi içerisinde bir köpeğin yüzmeye çalıştığını görün. Hemen sol tarafınızda beyaz önlük giyen bir doktorun arabasına binerek hareket edip uzaklaştığını görün. Hemen arkanızda kalın bir direği kesen bir marangoz var. Arkaya doğru dönerken yüzünüze çok yakın bir yerden bir kelebeğin uçarak uzaklaştığını görün. Az önceki kedi yanınızdan yavaş yavaş geçiyor. Elinizi uzatıp onun sırtını okşayın. Şimdi elinizde bir bardak su var. Ve o suyun soğukluğunu parmaklarınızda ve avuç içinizde hissedin. Beş parmağınızı da bu bardak üzerinde yavaş yavaş gezdirin. Sol avucunuzu sağ elinizin tırnaklarıyla kaşımaya başlayın. Sağ avucunuzda bir kalem hissedin. Çok sevdiğiniz bir yakınınızın elini tutun şimdi. Çikolatalı bir dondurma yiyorsunuz. Yanında kuru incir, taze incir, portakal ve sirke de var. Bir bardakta sıcak şekerli süt. Ne kadar da güzel gider değil mi şimdi? Hepsinin tek tek tadına bakın. Bu tatları damağınızda hissedin. Taze ekmek kokusu geliyor. Bu kokuyu duyabiliyor musunuz?
Küçük bir nane bahçesinde mis gibi nane kokuları burnunuza gelsin şimdi. Biraz ileride bir gül bahçesi var. Kırmızı kırmızı gülleri gidip hemen koklamaya başlayın. Çantanızdan çıkardığınız limon kolonyasını şimdi ellerinize dökün ve ellerinizi ovuşturun. Ellerinizi burnunuza doğru götürerek o kokuyu ciğerlerinize doğru çekin. Şimdi yoldan gelip geçen o yoğun araç trafiğinde benzin kokusu gelsin burnunuza. Yeni aldığınız şampuanınızın kapağını açarak onu güzel bir koklayın bakalım. Evet, tüm bunları yapabildiniz mi? Ne kadar zorlandığınızı tahmin edebiliyorum. Belki bunları yaparken o kadar çok zorlandınız ki başınıza ağrılar bile girmeye başladı. Ya demin bir şeyim yoktu, şimdi başım ağrıyor diye belki serzenişte bile bulunabilirsiniz. Ama bu hayal gücünüzün ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor ve bu uygulamaları devam ettiğiniz süre içerisinde de bunun ne kadar kısa süre içerisinde de güçleneceğini göreceksiniz. Her insana ölmeden önce bir hafta gibi bir süresi kaldığı söylenseydi veya bu ilham edilseydi, hissettirilseydi eğer, bugün biz ne durumda olurduk? Kendimizi nasıl hissederdik? Neler düşünürdük? Hangi duyguları yaşardık sizce? Böyle bir bilgiye vakıf olsaydık eğer, bu bir hafta içerisinde neler yapardık? Veya bir hafta sonramız nasıl olurdu? İşte tüm bunları da hayatımıza dahil edebilmenin, planlı programlı yaşayabilmenin, istikrarlı bir hayat sürebilmenin, ertelemekten vazgeçmenin veya bunların artık hayatımızdan çıkarılacak şeyler olduğunu farkındayız ama bir türlü nasıl yapacağımızı bilmiyor olmamızın sebebi işte bunlardan uzak olmamız. Bu uygulamaları her gün kendinize zaman ayırarak beş on dakika, on beş dakika kadar ayırıp uyguladığınız zaman göreceksiniz ki bununla beraber diğer belki birçok şikayet etmiş olduğunuz, kendinize beğenmediğiniz yönleriniz, yanlarınız da yavaş yavaş hayatınızdan uzaklaşıp gidecek. Tüm bu uygulanmasını istemiş olduğum ve önermiş olduğum şeyler aslında bizim hafızamızda var. Fakat hayal gücünü güçlendirmiş olduğumuz zaman tüm bu bilgileri de o hafızadan, bellekten çağırmış oluyoruz ve hayatımıza davet etmiş oluyoruz. Onları çok daha aktif bir şekilde kullanıyor oluyoruz. Özellikle kış aylarında O yağmurlu havalarda, güneşin olmadığı, gökyüzünün tamamen bulutlarla kaplı olduğu günlerde, zamanlarda çoğu insan bunu bir iç sıkıntısı olarak yaşar. O havalar çoğu insan için bir e, bunalım yaşama belki dönemidir. Belki depresyona girdiğini düşünebilir. E, yataktan çıkmak istemeyebilir veya hiçbir şey yapmak istemeyebilir. Eli kolu kalkmayabilir. Böyle bir enerjisizlik, böyle bir e, bezginlik hali olabilir. O zamanlarda da bu uygulamaları yapmış olduğunuz zaman bu güzel zamanları da aslında en iyi şekilde değerlendirmiş olacaksınız. Yine bu saymış olduğum şekilde bulutlu, yağmurlu, karlı havalarda, kapalı havalarda kendinizi bir serçe gibi düşünebilirsiniz ve bir serçenin bir gününün nasıl geçtiğini hayal dünyanızda canlandırarak e, bu uygulamalara bir yenisini daha ekleyebilirsiniz. Kendinizi bir tavşan gibi hissedebilirsiniz ve o tavşanın bir gününün nasıl geçtiğini, geçebileceğini hayal dünyasında yeni ufuklarınızın açılmasına vesile olacak bir şekilde egzersiz halinde uygulayabilirsiniz. Sol elinizle bir şeyler yaparken sağ elinizle de farklı bir şey yapmaya çalışabilirsiniz. Bu beynimizin iki lobunun da çalışmasını sağlar ve her iki e, lobun da aslında aktif halde olmasını sağlayarak bizim hem sağ beynimizi hem sol beynimizi kullanıyor olmamızı ve bu anlamda da aslında birçok insanın söylediği gibi insanlar e, beyinlerinin çok az bir kısmını kullanıyor e, ifadesini de çürütmüş olursunuz. Bu da böylelikle mümkündür. Son olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İstemiş olduğunuz video içeriklerini de ulaştırabilirsiniz. Videolarla ilgili önerilerinizi, eleştirilerinizi, beğenilerinizi de söyleyebilirsiniz. Bana ulaştırabilirsiniz. Bununla ilgili de bir istatistik oluşturmamıza yardımcı olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayal gücünüzün farkına varın ve ona sahip çıkın, olur mu?